Evet, burası İstanbul Pendik E5 kenarındaki yan yol. Şu karşı taraftan gelen araçlar için, yani yaya geçidi var ileride, görüyor musunuz bilmiyorum. Oraya defalarca kaldırım, set, yani bir uyarı, bir kırmızı ışık, kaldırım demeyeyim de set koyulmasını talep ettik. İstanbul Belediyesi'ne söylediğimizde ilgileniyoruz dediler. Pendik Belediyesi'ne söylediğimizde orası ana yol olduğu için İstanbul Belediyesi ilgileniyor dediler. Ve gerekçeleri de burasının okul bölgesi olmadığı söyleniyor. Şimdi size sorarım. Rasyonel Teknoloji Koleji 1, Abdurrahman Gazi İlköğretim Okulu, şu Rasyonel'in arkasında Denizcilik Lisesi, burada Akşam Lisesi, burada Bayramlar Anaokulu ve şu Abdurrahman Gazi'nin arkasında lise ve burada birçok kreş, rehabilitasyon merkezleri var. Burası şimdi okul bölümü mü değil mi? Burası Abdurrahman Gazi İlköğretim Okulu ve birçok lise, kreş, anaokulun bulunduğu Pendik'te bir bölge. E5 yan yolunun tam kenarı. Defalarca belediyeye her yere bildirmemize rağmen hiçbir şekilde buraya ışıklandırma ya da kasis yapılmadı. Şu anda bakın yaya geçidindeyim ama arabaların hiçbiri durmuyor, hızlıca devam ediyorlar. Buradan yüzlerce her gün aile, çocuklar geçiyor. Lütfen artık şuraya bir çözüm bulunsun. E5'ten yan yola bağlanan araçlar hızla gelmeye devam etmekte. Bakın bekliyorum. Hiçbiri durmuyor. Hiçbiri durmuyor şu anda. Görüyorsunuz. Yaya geçidi var sadece.